Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün size vejeteryanlar için sorduğunuz hamburger tarifi vereceğim. Ee, köftesini bir önceki videoda e, size vermiştim. Falafeldi. Falafel köftesinden yapacağım ben. Hemen malzemelerle isterseniz başlayalım. Hemen falafelimize başlayalım. Yaklaşık üç yüz Evet.
Malzemeler.
Malzemelerimiz üç yüz gram haşlanmış nohutum var. Bir adet soğanımı küp küp doğradım. üç tane sarımsağımın kabuklarını aldım. Ortadan ikiye böldüm. Onları kullanacağım. Ee, burada iki yemek kaşığı un var. Onun kıvamına göre bakacağız. Büyük ihtimalle bir bir buçuk yemek kaşığı yeterli olacaktır. Yarım limonumun suyu var. Bir adet yumurtam var. Köftelerin vazgeçilmezi dostu. Baharat olarak tuz, karabiber, toz, e, kırmızı biber ve kimyon.
Kırmızı biber.
Nohuta kimyon yakışıyor. Tahin sostan, tahin sostan ve humustan da bileceğiniz üzere yine bir nohut, yine bir kimyon.
Okşanı.
Hadi o zaman hemen yapılışına geçelim. Burada önemli olan e, humustaki gibi falan değil. Nohutun suyunu biraz aldık, yani suyu yok şu an içinde. Çünkü suyla atarsak ilk baş tek e, robottan tek şekilde çekeceğimiz için çamur gibi olur. O yüzden biz bunu istemiyoruz. Siz kurulayabiliyorsanız kurulayın. Kurulayamıyorsanız iyice süzdürün. Allah.
Tamam, sakin ol.
Nohutlarımı aldım. Biliyorsunuz suyu yoktu. Şimdi bunu ilk tek böyle geçeceğiz. Daha sonra bütün malzemeleri ekleyip geçeceğiz. Ben gidiyorum, hemen pıs pıs geliyorum. Önce nohutumu sade bir şekilde çektim. Daha sonra bir sarımsağım vardı. Üç diş de, ay yok, bir soğanım vardı. Üç diş de sarımsağım vardı. Onları da atıyorum. Limon suyumu ilave ediyorum. Baharatlarımı koyuyorum. Karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve tuz. Şimdi yine bir makineden geçip geliyorum bız bız. Robottan bız bız geçtiğimiz malzemelerimizi yumurtasını ekliyorum. Şimdi burada unum var. Unumu temkinli bir şekilde ekliyorum.
Yeter.
Hayır.
Yetmez.
Şimdi güzelce bunu harmanlıyorum.
Ama vız vız değil, elimizle.
Evet. Evet, harcımız hazır. Hafif elimi ıslattım. Yuvarlak yapacağım. Ben yuvarlak şekiller verdim. Neden şimdi bir tane gösteriyorum? Çünkü bu harcımız yarım saat streçle kapatıp dolapta bekleyecek.
Şimdi yuvarlaklar yapıyorum. Böyle. En son kızartacağım. Hepsini böyle yuvarlıyorum. Falafellerimi ısıttığım kızartma yağında kızartacağım. Ee, bu arada siz maydanoz da ekleyebilirdiniz. Ben maydanoz çok tüketemediğim için söylemedim. Ama dileyen maydanoz da ekleyebilir. Şimdi kızartma zamanı. Malzemelerimiz, hamburger ekmeği de kullanabilirsiniz. Ben bu sefer değişiklik olsun diye sandviç ekmeğini yapacağım. Turşum var, salatalık kornişon turşum. Falafel köftem var, domatesim var ve ketçabım var. Dileyen bunu ekstra olarak yeşillik de ekleyebilirler. Şimdi öncelikli olarak sandviç ekmeğimi ikiye böldüm. Benim şöyle tost yapmak için bir aparatım vardı. Size söylemiştim zaten. Onda ekmeğimi biraz kızartacağım. Ocağa koyuyorum. Ocağa koydum. Siz bunu tost makinesinde de yapabilirsiniz. Ben hemen pratik bunu da yaptım. İçleri kızaracak şekilde alt üst de yapabilirsiniz. Güzelce kızartacağım. Kızarttıktan sonra da garnitürleme aşamasına geçeceğim. Biliyorsunuz ki kimse hamburger ekmeğini soğuk sevmez. O yüzden her iki tarafını da biraz ısıttım, kızarttım. Bu aşamada
Ketçap ketçap.
her iki tarafa da ketçabımı sürüp spatulamla yayıyorum. Şimdi domateslerimi koyuyorum. Yuvarlak kesip ikiye böldüm.
Şimdiden güzel oldu bence.
Bu yeşillikle daha da güzel olur. Siz yeşillik de ekleyebilirsiniz. Sonra salatalık turşularım vardı. Onları da ekliyorum. Köftelerimi koyuyorum. Siz bunu ikiye bölüp de koyabilirsiniz. Bol bol üç tane. Allah, sıkıştırdım. Bu şekil. Daha sonra kapatıyorum. Şu şekilde ikiye bölüp hemen tadına bakıyorum.
Vejetaryen sosisli.
Hayır, vejetaryen hamburgeri bu.
Her ikisi de olabilir.
Vejetaryen hamburgerimiz hazır. Şöyle.
Normal hamburgerden hiçbir farkı yok. Normal köfte gibi duruyor.
Evet, içine siz marul, kıvırcık, göbek ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Neden bilmiyorum. Bol ketçabı fışkırıyor hatta. Yiyorum.
Nasıl olmuş? Vejetaryen olası mı geldi?
Bir şey değil mi? Bu kadar normal hamburger gibi beklemiyordum.
Çünkü turşusu, domatesi falan tamamladı ya, normal burger gibi oldu.
Ben bunu bitiriyor mu?
Kendin yapmışsın gibi.
Efso. Ben hemen bunu yemeye devam ediyorum. Siz de hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere. İstediğiniz videolar varsa aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.